Hadi söyle bakalım Duman. Tutturdum baş başa konuşalım, baş başa konuşalım. Ne oldu?
Selda, 340 milyon YTL'yi bulmanın bir yolunu buldum ama yardımına ihtiyacım var.
Neymiş?
Dünyayı ele geçirmek.
Ay yine mi?
Evet ama bu sefer çok kusursuz bir plan hazırladım.
Öf. Hayır, sakın beni karıştırma Duman. Benim başımı Ferit'le belaya sokma. Öf.
Ama eğer bana yardım etmezsen ben bu nafakayı ödeyemem ya. Hapse girerim Selda. Hapislerde çürürüm. Koğuşumdaki sokak kedilerinin maskarası olurum. Ya için el verir mi buna Selda? 340 milyon YTL. Ya tüylerim tek tek altından olsa yine yetmez ya. Of of, özbeöz ablamdan yardım görmedikten sonra ya batsın bu dünya ya. Bitsin bu rüya ya.
Ama ben arka planda dururum. Etliye sütlüye karışmam.
Tabii tabii. Sen zaten alım satım işlerine bakacaksın. Bak şu önümdeki kağıtta ihtiyacım olan şeyler yazılı. Bir zahmet alıver.
2 litre süt, bir kutu ithal kedi maması, 300.000 asker, 400 tank. <gasps> Duman ben bunları nereden bulayım?
Ya tamam tamam, çok kasma. Kedi maması yerli olsa da olur. İş çıkartmayın başına. Bu ne? Bu ne dedim Selda?
İşte siparişin.
Selda, ben 300 bin asker 400 tank dedim. Sen bana bir tane adam bir de bisiklet getirdin.
Tamam Dumancığım, elimden geleni yapıyorum işte. Şimdilik bununla idare et.
Ya Selda delirtme adamı. Daha doğrusu delirtme kediyi. Ben dünyayı ele geçirmekten bahsediyorum. Bunlarla dil Balkanları almak, bakkala gidip tuvalet kağıdı alamak.
Ay tamam tamam merak etme. Bulacağım dedim sana, merak etme. Kardeş, şimdilik sen git. Biz seferden önce seni çağırırız, tamam mı? Ama ondan önce böyle bir iki kostüm provası olabilir, onun için de ararız. Tamam.
Geleceğim senin elinde Selda. Kurtuluşum sana bağlı. 340 milyon YTL Selda.
Dumancığım, dedim ya sana elimden geleni yapacağım, merak... Ha. Ah! Biz telaştan demin adamın yanında konuştuk. Ya şimdi gidip herkese bu evde konuşan bir kedi var derse? Ya medya bunu öğrenir de kapımıza dayanırsa? Ya Melda bunu öğrenirse?
Mahvolduk demektir Selda. Bu durumda tek kurtuluşumuz var.
Ha, ne yapacağız? Ne?
Dünyayı ele geçirmek.
Of Duman, her şeyin kurtuluşu dünyayı ele geçirmek mi? Başka yolu yok mu bunun?
Var.
Ne?
Dünyayı ele geçirmek.
Öf Duman, öf!
Ben geldim.
Canım ablacığım. Hoş geldin. Keyfin yerinde mi? Okul nasıl geçti?
Bana bak Selda, sen iyi misin?
İyiydim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Canım ablacığım benim. Gel sen gel, otur şöyle, otur otur. Gel. Minder, minder ister misin şöyle koyayım?
Evet, seni dinliyorum.
Pardon, anlayamadım.
Selda, sen yine bir haltlar karıştırmışsın. Söyle bakalım ne yaptın?
Ay, <laughs> aşk olsun canım ablacığım benim. İlla altında bir şey arıyorsun yani. <laughs> Kızmayacağına söz ver.
Sen hele bir söyle bakalım.
Aa, telefon.
Alo.
Alo Selda, ne oldu söyledin mi?
Ay inanmıyorum ya. Ay bu harika bir şey. Kediyi telefonla konuşturuyorum.
Hop hop, laflarına dikkat et. Senin kedi dediğin 3 ay sonra dünya padişahı olacak.
Ay söyleyemedim. Galiba söyleyemeyeceğim Duman.
Neyi söyleyemeyeceksin Selda? Selda bak söyle yoksa çok fena olur.
Ayşegül Ceren'e sihirli güçleri olduğunu söylemiş.
Ne?
Eyvah eyvah.
Duman, Selda halama söyledin mi Ceren konusunda bir şey söylememesi gerektiğini?
Vallahi ben karışmam, aranızda çözün. Ceren daha ne var ne yok? Çoluk çocuk falan nasıl ha?
İnanmıyorum sana Ayşegül. Hadi Ferit'in dolduruşuna geldin, Selim'e söyledin. Ceren'e ne söylersin? 3 kişiden fazlası seni bu konuda konuşurken duyarsa unutturamayacağını bilmiyor musun?
Biliyorum Melda hala ama ne yapayım, biz Selim'le konuşurken ağaçların arasından dinlemiş bizi. Ben de kimseye söylemesin diye tuttum buraya kadar getirdim. Artık gece 12'ye kadar oyalayacağım. Hem zaten gece 12'de de 3 aylık sürem dolmuş oluyor. Böylece sihirle unuttururum artık.
Selim?
Selim. Selim beni aradı işte. Eğer bu akşam müsaitsen seninle ciddi ciddi konuşmak istiyorum dedi. Galiba ayrılalım diyecek. Biliyor musun? Öyle derse ben de kabul etmeye karar verdim.
Hı?
Yani bir daha onunla çıkmayacağım. Çünkü beni olduğum gibi kabul etmediğini anlayacağım. Biliyor musun? Oysa ben onu çok seviyorum.
Ay, gel gel. Geldi galiba.
Hı.
Hı?
Hah, Selim geldi. Aa, bu çok iyi oldu. Böylece konu biraz dağılır. Melda Ayşegül ve Selim'le ilgilenirken konuyu unutur. Ben de kimseye çaktırmadan gidip bu adamı bulduğumda ve ona unutturma sihiri yaptığımda kimse duymadan konu kapanmış olur. Yaşasın.